Merhaba, ben Porçay. Burdur Mistik Sanatları. Diğer mistik sanatlara benzemez. Hoş geldiniz. Yanlış yerdesiniz. Burada değer yok, saygı yok, duyarlılık yok. Yanlış yerdesin. Diğer mistik sanatlar enerjiyi ve maddeleri kontrol eder. Burdur mistik sanatları ise doğrudan yaşamı ve ölümü kontrol eder. Biliyorum linçi, sansürü ve gerçek tecavüzcüler yerine internetten espri yapanlarla uğraşmayı sevdiğinizi. Ama yanlış yerdesiniz. Burdur mistik sanatlarında her şeyin bir bedeli vardır. Ancak bedeli her zaman en beklemediğin yerden vurur. Eğer bu videoyu izliyorsanız şu an ya içerideyim ya da içeri girmek üzereyim. Evet, maalesef istinaf mahkemesi aleyhimde karar verdi. Neden kimsenin haberi olmadı ben ceza alana kadar üç sene boyunca böyle bir mahkemeyle boğuştuğumdan. Çünkü ben güveniyordum. Ben bu işin çözüleceğini düşünüyordum.
Aa evet.
Peki buna inanıyor muyum?
Birinci aşama. Ruhunu okuyabiliyormuş gibi hissediyorsun.
Hiçbir şeye inanmıyorum ki.
Değil mi?
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizi. Ben babanızı sikeyim. Niye abi, niye niye niye? So, bak so, bak sorun yok, sakinim, tamam, sorun yok, hiç mesele değil. Ama bunu neden yaptıkları önemli. Amına kodumu ya, yaptığınız şeyin farkına değilsin. Mesele bunu niçin yaptıkları. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Niçin yani?
Yani bunlar. Hocam ne görüyorsunuz hocam?
Oh. Oh.
Hocam.
Sen iş hayatında başarısızsın.
Ananı sikeyim. Nereden bildin ya?